Bütün acılarını biliyorum. Onlardan seni bir tek ben kurtarabilirim.
Ha, alo Mesut.
Selin?
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Kötü, bayağı kötü.
Ne oldu? Kızı buldunuz mu?
Son bir yer var bakacağımız. Gittik mi bulur muyuz, bulsak ne halde belli değil.
Nasıl? Ne demek? Ne halde? Ne yapmışlar ki kıza?
3 tane herif tutmuş Handan, saldırtmış ne kadar hayvanlık varsa.
Allah kahretsin. Kızdan mı çıkartmış acısını yani? Bir de kadın olacak. Böyle mi cezalandırmış gencecik kızı yani? Allah kahretsin ya!
Sen iyi misin Selin?
Nesine iyi olacağım ben ya? Ne iyi olacak ne var ki Allah'ını seversen ya?
Poyraz'la ilgili bir durum mu var?
Yok, yok yeni bir şey. Tamam hadi ben tutmayayım seni. Haberleşiriz tamam. Hadi bay bay.
Sağ. Abi?
Hakan, müsait misin?
Evet abi müsaitim.
Selin iyi mi? Şu herif Poyraz. Ona çok taktı kafayı. Sinirleri bozuldu biliyorum da. Başka bir sıkıntı yok değil mi? Bana söylemediği bir şey.
Abi uğraşıyoruz işte. Gecemiz gündüzümüz yok. Yorulduk. Selin'in de sinirleri yıprandı. Yani aklın kalmasın diyeceğim. Biz hep yanındayız. Ama esas sana ihtiyacı var biliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Tamam. Tamam kardeşim.
Abi tarif ettikleri yer burası.
Hakan kapatıyorum, arayacağım.
Ah be abi, tam gidecek zamanı buldun ya.
Bu kimin ya? Oraya park edilir mi? Bu ne ya?
İmdat! Kimse yok mu? İmdat! Ya yardım edin!
Bir daha bağırırsan gırtlağını keserim. Neden polise konuştun? Niye anlattın her şeyi?
Ben konuşmadım.
Nasıl biliyorlar o zaman? Hı?
Yemin ederim. Yemin ederim ben konuşmadım. Yemin ederim ben konuşmadım. Eve geldiler. Seri katil olduğunu söylediler. Ben inanmadım. Konuşmadım. <laughs>
Kim anlattı lan o zaman?
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum Poyraz. Yemin ederim. Sen katil değilsin. Seni tanıyorum. Sen yapmazsın.
Değilim zaten. Ama sonumuz bu değil Ceren. Sen bana ihanet ettin. En özel sırlarımı polise anlattın.
Anlatmadım. Anlatmadım. Niye inanmıyorsun?
Çünkü bir tek sen biliyordun.
Sadece ben bilmiyordum. Yurttaki arkadaşların, çalışanlar, herkes, herkes biliyordu. Ama sustular. Sana yapılanları kimseye anlatmadılar. Benim bir suçum yok. Anlatmadım. <laughs> Gerçekten yemin ederim anlatmadım.
Ceren'le konuşalım bir daha. Ne diyorsun?
Olabilir. Yani o kadar zaman birlikte geçirmişler. İlla ki Poyraz'ın gittiği yerlerle ilgili bir şey biliyordur.
He, çıkarken bana konuştuklarımız aramızda kalsın dedi. Geçmişini tamamen silmiş aklından. Belli ki konuşursak tekrar hatırlayıp işe yarar bir şeyler söyleyebilir.
Olabilir.
Oğlum var. Ailem var benim Poyraz. Bırak ne olur gideyim. Sana zarar verecek hiçbir şey yapmadım ben. Eski günlerimiz hatırına. Bırak beni ne olur.
Ne bu? Kaç tane telefonun var senin? Kim bu?
Şirket telefonu. Bilmiyorum. Bilmiyorum, kayıtlı değil.
Bana oyun oynamıyorsun değil mi?
Oyun falan yok.
İnanayım mı sana?
İnan. İnan kimseye konuşmadım. Yemin ederim kimseye konuşmadım.
Ceren, ben komiser Hakan. İfadenle ilgili aklıma takılan birkaç şey var. İlk fırsatta beni arar mısın?
Bu ne?
Tanımıyorum. Bilmiyorum.
İhanet ettin bana Ceren. Karımın bile bilmediği şeyleri polise anlattın. Seni gebertmekten başka bir çarem kalmadı.
Yapma Poyraz. Yemin ederim. Çocuğum var benim. Yapma Poyraz. Bak senin de çocuğun var. Acı biraz ne olur. Ne olur.
Ayaklarında ve kollarında morluklar var. Sağ baş parmağı da kırılmış.
Tamam, hemen acile alalım.
Hocam.
Durum çok kötü.
Biliyorum, bulguları alacağız.
Müdürüm ne oldu?
İzlemeniz gereken bir şey var.
Ne oldu abi?
Getirsene şunu.
Ceren bugün evinin önünden kaçırılmış.
Kahretsin. Poyraz mı?
Semt karakolu görüntüleri gönderdi. Arkadan yaklaşıp bayıltmış kadını. Sonra da kadını da alıp kadının arabasıyla kaçmış.
Kamera görüntüsü değilse biz ne izleyeceğiz?
Poyraz az önce emniyetin mail adresine bir video göndermiş.
Açsana şunu.
Hemen açtım müdürüm.
Arkamdaki kadının bu hale düşmesinin tek sebebi sensin. Sensin Selin. Hayatın burnunu sokmayacaktın. Bundan sonra olacaklardan da sen sorumlusun. Şimdi Ceren'cim, biraz önce konuştuğumuz gibi sesini titreterek beni kurtarın diyeceksin.
Beni kurtarın.
Olmadı ya. Biraz daha inandırıcı olman lazım.
Kurtarın beni. Ne olur kurtarın. Ölmek istemiyorum.
Bu oldu bak ya. Aferin. Sana son söylediklerimi hatırla Selin. Hatırla.
Sinem, videonun hemen IP adresini bulun.
Baş üstüne müdürüm.
Engin, Ceren'in arabasının plakasını bütün birimlere geçelim ha. Her yerde arasınlar onu.
Tamam baba. 45-40'tan tüm birimlere.